Erkeksiniz teker teker gelin lan!
El alemin derdi cidden biz olmuşuz ya, bu ne? Bir sus lan.
Bu ne lan? Bu ne lan? Onu. Sürpriz. Oo, adam kesti beni. Tekrardan hoş geldiniz. Cihat ve Haçlıların 3. bölümündeyiz. İlk önce Alaaddin Keykubat 20 kişi kalmış. Savaştan çıktı adam. Bir lord olalım artık Alaaddin'in. Heh, derebeyiniz olmak üzere kılıcımı sunmaya geldim. Erbil'i vermiş bana. Erbil'i vermiş. Erbil'e doğru bir yolumuza çıkalım. Oradaki insanların dertlerini çözmeye çalışalım. Bu sırada önümüze çıkan engelleri de ortadan kaldırırız. Turnuva mı var yoksa? Bir dakika. Yakında turnuva veya savaş var arkadaşlar. Çünkü yani insan sesi. Bu ne lan? Neyse. Turnuva bağışı. Rimini Arşova. Yok. Dur azıcık şu adam keselim ya. Bir dakika. Oha bir dakika. Reis dur be ya. Niye herkes bana dalıyor ya? Takım var mı burada? O ne lan, Sultan Hakim mi gelmiş? Paralı Kürt Allah. Paralı Kürt askeriymiş. Sultan Hakim'e benzettim. Arkamdan biri çıkacak, ben biliyorum ya.
Birader bir dur, sen nesin ya? Esnaf gelmiş bana burada şey yapıyor. Reis ne oluyor ya? Bana sıkma. Sıkma bana sıkma ey mübarek. Bir öl sen de be. Bana sıkma sen. Reis ne sıkıyor bana? El alemin derdi cidden biz olmuşuz ya, bu ne? Bir sus lan. Abi bana sıkma ya bana. Arkamdan biri çıkacak, ben biliyorum. Ben şöyle. Okçular çok kötü insanlar ya. Bak görüyor musun? Yapma bana sıkma bana sıkma. Nasıl sıkacağım lan sana?
Arkamdan çıkmayın. Şuna güzel sürpriz yapacağım. Kalkanı şey yaptı ya, azaldı. Abi arkamdan çıkmayın cidden ya, çok kötü gidiyoruz. Gel birader. Siz takım mısınız nesiniz ya? Örgüt müsünüz? Örgüt mü? Örgüt. Bir can alacağım seni.
Salak. Aa, ne oldu? Bitti mi? Bir canlı, hatta 0,25 can adam aldık. Şu tiplere bak, adamlar birbirini yiyor. Ne verdi bana? Oo, bir dakika. 2500 dinar vardı. Altın verdi. Çok karlı işmiş bu. Ben arada bir gelir bunları keserim. Şimdi şehirden ayrılalım. Yalnız 0 canla 2500 dinar kazandık. Erbil'e doğru devam edelim.
Önümüze çıkan bazı insanları da keselim. Devriye Selçuklu devleti var. Şu çöl haydutlarını ah be. Biraz hızlı olabilseydik. Erbil'e gidelim hadi seri. Ne diyor? Bir ozan soyluluğunla ilgili bir şarkı yazdı. Oo bir dakika. Mükemmel, ona 200 lira özel ver, ülkeye yaması söyle. Nam kazandık arkadaşlar. Güzel bir insan bize şarkı yazmış. Çok merak ettim şarkıyı, ne diyor acaba? Erbil'e doğru devam edelim.
Köyü idare et. Hemen bir değirmen birader. 33 gün, bir dakika dur. Ben bir envanter karaktere girelim. Mühendisliği bir arttır abi. Ne istiyor zeka? Evet, 33 gün değil artık. İnşallah bir 20-25 güne inmiştir o. İdare et, değirmen. 25 gün, evet. Bağış da yapalım köyümüz. Hatta köy yaşlısıyla konuşup şey yapalım diyelim. İşiniz var mı diyelim. Ne diyor? Tahıl. Tahıl istiyor. Tamam reis, ben sana getiririm tahıl. Tahıl senin köpeğin olsun. Nerede o tahıl? Bağdat'ta. Tahıl ver bana. Güzel. 7 çuval diyordu o. 4 5. 5 çuval. 6. Uğraştırmasan diyorum. Kesin şu köyde tahıl var. Erzak yokmuş. Yok. Abi bir tahıl, bir çuvalcık. Yağmalanmış. Köyler yeter ya. Önüme çıkıp çıkıp duruyorsunuz. Sabah olunca alacağım sizi. Her yeri yağmalamış bunlar da. Abi bir dakika, gel gel gel. Oğlum Selçuklular şey yapıyor. Şöyle bir saldıralım. Çok vahşi bir savaş. Görüyor musunuz? Bakın şu elit askerler var ya. Çok kaliteli bir şey. Sadece bekleyeceğim. İzleyeceğim. Bitti zaten.
Allahümme ahmina min a'daina.
Oo, bir dakika reis, var ya kaliteli şeyler geldi bana. Şimdi hepsini alacağım. Piyade olanları devreye vereceğim. Güçlenelim biraz. Şimdi devreye gel. Sana biraz asker takviyesi yapmak istiyorum.
Boş ver. Hatta sana bir görevim var lan, gel buraya. Şurada devriye gez. Erbil nerede birader? Aynen, Erbil'i buldum. Tamam, emredersiniz lordum dedi. Biz hala şey seçmedik, sancak seçmedik. Heh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, güzel. Aa, gemi satın aldım yanlışlıkla. Bu ne ya? Güzel, gemimiz oldu. Ne yapacaksak? 5000 dinarı gönderdi oraya. Köy yaşlısıyla konuş. Getirdim birader. Başka bir şey istiyor musun? Yok. Sen istiyorsundur belki. 13'e yükseldik. Bir dakika. Hayır, şimdi değil. Gönül toplasam acemi geliyor. 34 tane. Burası bizim asker depomuz olabilir. Çünkü ilişkimizi geliştirdik. Reis sen de buraya devreye gel. Adamsın. Bu ne abi? Bunlarla şey yapalım. İlişki geliştirelim de Maraşel olacağım ben bu ülkeye. Tanıyor muyum? Selçuk Eren Reis. 6 Selçuk Sipahi. Tamam, yetiştiririz. Sıkıntı yok. Artık kaliteli ilerliyoruz. Kaç tane demişti? 6 tane. 4 tane bende var zaten. 2 tane daha yetiştirir veririz. Seni mi kıracağım? Artık birileriyle savaşalım arkadaşlar. Bunu istiyorum. Selçuklu Devleti birisiyle savaşsın. Şuraya gidelim de bir şeyler satalım. Bunların çok parası oluyor var ya bak. Bunlarda aşırı derecede para var. Bak şimdi bak, bu erzakçı. Paraya bak, 18.000 dinar. Altın sat. Güzel. Şu Diyarbakır'a bir sorayım. Bir tane daha turnuva varsa katılalım arkadaşlar. Şöyle. Masa olması lazım. Yoksa arenaya girelim. Kazanalım. Birader. Konya. Evet. Konya'da turnuva varmış. Hemen Konya'ya gidiyorum. Turnuvaya katılıyoruz. 250 dinar. Alaaddin burada mı? Evet. Alaaddin'le bir rövanşımız var. Bekle sen.
Tamamdır. Devam. Alaaddin lütfen devam et. Evet. Ne oldu ha? Alaaddin orada koşuyor. Koşuyor bak koşuyor. Abi bir dakika.
Güzel kralız. Alaaddin Alaaddin.
Onu. Sürpriz. Oo, adam kesti beni. Bir de kalk ayağa kalk. Sultana böyle yapılmaz. Tamam, yapacağım abi. Sultan anlamıyor ki. Lan bir daha mı var? Koşuyor. Alaaddin devam ediyordur. Evet. Abi Alaaddin gelmesin, güzel. Şu adamı bir keseyim de. Çok istiyorum şu anda. Ah be. Alaaddin'i almışlar. Şöyle şunu da kesip bırakacağız arkadaşlar. Sen Alaaddin'i mi nasıl kesersin ha? Konuş. Evet. Ne kazandık eşya olarak? Envanter. Çatlak silah talimi, iyi bir okçu olmak falan. 58'lik zırh verdi bana. 50 verdi. Yok. Yakışmaz. Bir turnuva daha kazandık, paramızı arttırdık. Şöyle bir elit askerleri daha toplayalım. 20 tane daha geldi. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.